Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ikea'ya turu yapacağız. Şimdi ben bir mağazadayım. Mağazadan çıkıp Ikea'yı gezeceğiz. İndirimli ürünler varmış. Onlara bir bakalım istiyorum sizlerle beraber. Evet, şimdi Ikea'ya gidiyoruz ve gezmeye başlıyoruz. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere Ikea'da. Yine şu ahşap katlanabilen sandalye var. Şöyle asılıyor duvara. O da 2500 liradan 1800 liraya düşmüş. Şu yatar koltuk da 3600 liradan 2600'e düşmüş. Bahçe dış mekan masaları, sandalyeleri şöyle 2999, yani 3000 lira. 800 lira bir indirim olmuş masa dışı mekan şu var. Bu da 250 liraya düşmüş 300 liradan. Şöyle. Tabii ebatı ne kadar şu anda bilemiyorum ama. Şu kurutma askısı da 1500 liradan 1200 liraya düşmüş. Şöyle ahşap. Şu da yapay bitki elma ağacı da 1600 liraya düşmüş. 2300 liradan. Şu galiba elma ağacı feşka diyor. Şu kutuda olan. Burada feşka yazıyor. Şu. Şu yapay bitki. Ay bu da çok güzel duruyor. 749 liradan 529'a düşmüş. Ay çok güzel duruyor. 529'a düşmüş. Şöyle çok canlı duruyor. Sularınız için şöyle bir ayak var metal. Şu şekilde, yani şöyle bir ayak. Şu. Bu da indirime girmiş, 100 liraya düşmüş. 120 liradan 100 liraya düşmüş. Nerede indirime girmiş, 119'a düşmüş. Şöyle üçlü satılıyor. Şu şekilde. Bir de şöyle kırmızı bir saksı var. 70 liraya düşmüş. 90 liradan. Şöyle. Böyle asma bir saksı var. Bu asma saksı da 399'a düşmüş. 469 liradan. Yani şöyle göstereyim size. Şuradan asıyorsunuz. Ay, şöyle asılıyor. Şu şekilde. Ay bu yukarıdakinin ipi, bu ayrı. Elime dolandı. Şu yani 399'a düşmüş. Şu yapay bitki 229'a düşmüş. 279 liradan. Şu şekilde. Şöyle.
Evet, şöyle üçlü vazo diyor. Çok minikler bunlar gerçi. Yani dekor amaçlı kullanabilirsiniz. Ya da bir dal koyabilirsiniz. Şöyle. Bir de şurada şöyle. 319'a düşmüş 449'dan. Ha, şu da çok şekermiş. Şimdi görünce çekmek istedim. 549 liraya şöyle tek tek dal dal koyabilirsiniz dekor amaçlı. Bunun fiyatı 549 liraymış. Ha, zaten işte yeşil olanı, açık yeşil ve koyu yeşil olanı. Geri dönüşüm kahve posalarından gübre yapmışlar. Şöyle. Şu şekilde. Evet, çiftleriniz için besin kaynağı diyor. Aklınızda olsun sizin de. Kahve posalarınızı atmayın çöpe. Şöyle geri dönüşüm yapmışlar. Sarılı olan saksının mavilisi var. Şöyle lacivertli mavili. Bir de bardağı veriyor. Şu vazo muymuş? Evet, şu lambalar da indirimde. Şöyle 399 lira. Sarkıt ampul. Ampul diyorum, lamba, <laughs> avize yani. 700 liraya düşmüş 1000 liradan. Şöyle güzel şık. Fiyatı da iyi. Olduğu yerdeyim. İndirimli ürünleri şöyle sizlere çekiyorum. Şurada USB kabloları var. Bu kablolar da indirime girmiş. Mesela şu 40 liraya düşmüş 55 liradan. Şöyle uç kısmı.
Şurada kablolar var uçlarına göre. Ama şu indirimde olan. Şu uç kısmı şöyle olan. Evet, masa lambalarının olduğu yere geldim şimdi. 749'a düşmüş şu lambamız. Şöyle. 1100 liradan 749'a düşmüş. Bir de şurada karşıda bir lamba var ama o da kendisi yok yerinde. O da 529'a düşmüş ama kendisi yok. Kalmamış herhalde. Evet, yine şu masa örtüsü indirime girmiş. 489'a düşmüş. 679 liradan. Bayağı da büyük. Bu normal kumaş. Naylon karışık değil. Ikea'nın klasik tepsisi de 449'dan 299'a düşmüş. Pembesi ve beyazı var. Örtüsü de 499'a düşmüş. Bu naylonlu. Naylon gibi. Leke tutmaya. Kumaş ama naylonlu kumaş gibi. Naylon karışımı. 500 liraya düşmüş. Servislik var. iki katlı. Bu da 519'a düşmüş 700 liradan. Servis takımları 1400'e düşmüş 2000 liradan. Yani şu yuvarlak şeyle. Tabağı var. Kahvaltı tabağı var ve servis tabağı var. 24 parçaymış. Şu şekilde. Katlanabilen bir kupa. Silikon. Şu hale geliyor. Bu da 169 liraya düşmüş. 229 liradan. Şöyle. Şöyle bir kupa. Silikon alt kısmı. Kilitlenebilen buzdolabı poşeti diyor. 25 tane 89'a düşmüş. Şu galiba mı? Ha, şu. 89'a düşmüş. Şu içinde bir şu boy olanı var. Bir de şöyle şu boy olanı var. 89 liraya kapaklı bir kavanoz var. Bu da 129'a düşmüş. Şu boy bakliyatlar için. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim yani. Ben de evde kullanıyorum. Benimki Paşabahçe'nin ama bunlar da aynı mantık. Bu şekilde. Bu tahta 249'a düşmüş şöyle. Bayağı da büyükmüş. Karşıda kesme tahtaları 249'a düşmüş. Kesme tahtası. Şöyle göstereyim uzaktan. Şöyle wok tavası var.
Yine içi teflon, dışı çelik olan. Bu da 1099'a düşmüş. 1300 liradan. Ama bunda kapaklar dahil mi bilmiyorum. Yani kapaklar yok. Kapaksız hali. Şu tava şöyle. Şöyle kızartma tavası indirime girmiş. Şu. Şöyle. 849'a düşmüş. Şu şekilde. İçi teflon, dışı çelik. Yine şu kek kalıbı indirime girmiş. 279'dan 399'dan 279'a düşmüş. Şu ufak olanlar da 119'a düşmüş. Şöyle. Evet, şu indirime girmiş kek kalıbı. Metal. Şöyle göstereyim size. Şöyle 200 liraya düşmüş 250'den. Evet, şu önlük indirime girmiş 269 liraymış. Şu askılar yine indirimde 85 liraya düşmüş 110'dan. Şöyle denizaltı oyunu seti varmış. 549'a düşmüş. Yani şöyle bir kutu. Şu şekilde. Şöyle. Ahşaptan. Şöyle indirime girmiş. Şu çadır indirimde. Şöyle. Şu yelek topla yakalama oyunuymuş. Şu oyun indirimdeymiş. 529 liraymış indirimli. 750'den düşmüş. Çocuk bölümündeyim. Çocuk bölümündeki indirimli ürünleri şöyle sizlere çekiyorum. Düşmüş olan, indirime girmiş olan ürünler. Şöyle göstereyim. Burada karşıda nevresim takımları var. Bu da 300 liradan 219'a düşmüş. Herhalde hangisi bakalım. Şu. Yeşil olan. Şöyle. Şu takım 219'a düşmüş. Güzel nevresim ve yastık kılıfı var sadece. Ve çocuk odaları için şu perde indirimdeymiş. Dinozorlu. 300 liraya düşmüş. 429 liradan. Ve diğer perdeleri de çekeyim sizler için. Şöyle dekoratif masa lambası var. Şöyle şu şekilde.
Bunun da fiyatı 929'dan 699'a düşmüş. Şöyle indirimde. Şöyle bir sandalye indirimde. 2800 lira yerine 2100 lira. Şöyle indirime girmiş. Şöyle indirimli ürünler. Bir de şöyle tek kişilik bir karyola var. Bu da metal olan. Zaten iki çift kişiliğin tek kişilik olanı 5300 lira. Böyle döşemeli bir karyola var. Bu da indirime girmiş. Bu da 8300'e düşmüş. 9800 liradan. Şu karşıda da yine bir karyola var. O da 22.000 lira. 28.000 liraymış. Şöyle. Kadife başlığı var. Yanları böyle oval geliyor. Ayak ucu kısmı da şöyle göstereyim size. Evet, şöyle. Şu karyola. Bu da beyaz metal. Ayak kısmı da şöyle. Yine şu yatak indirime girmiş. Şöyle metal. Evet, şu şöyle indirime girmiş. Şimdi indirimli ürünlerin olduğu yere geldim. Şimdi yatak bölümündeyim. Yataklar, işte çarşaflar, nevresimler. Şöyle indirime girmiş. İndirimli olanları burada. Klasik kulplar var. Şu yukarıdaki olan kulplar. Onlar da 149'a düşmüş. 2 adedi. Yani şu kulplar.
Bunlar mutfak dolapları için.
Kulplu tel sepet diyor. 419'dan 329'a düşmüş şu. Şöyle asılan, duvarda raflara asılan sepet. Şöyle. Bunu şimdi görürsem çekeceğim sizlere. Şurada ileride. Şöyle. Şu sepet. Böyle düzenleyiciler var. Bu düzenleyiciler de mesela şu 149'a düşmüş bunun fiyatı. 129'a düşmüş. 149'dan 129'a düşmüş. Şöyle indirimli düzenleyiciler şu şekilde. Tekerlekli servis arabaları renk renk gelmiş. Bu da indirimde. Bu da 1800'den 1500'e düşmüş. Şu karşıda da yine fincanları için bir raf var. Tabak ve fincanlar için. O da 1700'den 1499'a düşmüş. Şöyle karşıda görüyorsunuz.
Yine şöyle balkon ve bahçeler için güzel bir masa. Şöyle şu şekilde. Bu da indirimde. Bu da 3800'den 3000'e düşüyor. Şöyle bir de bunun sandalyesi var. Şurada kollu. O da indirimdeymiş. Bunun da fiyatına bakalım. Bu 1800'den 1700'e düşmüş. 1499'a düşmüş. Pardon, 6 olarak bakın. 1499'a düşmüş. Bar taburesi de indirime girmiş. 2200'e düşmüş şu. Bir de şurada en düşük fiyatlı bir bar taburesi var. Bu da 849 lira normal fiyatı bunun. Düşük fiyatlı olarak. İndirimde olan bir sandalye şurada. Zaten çekmiştim bunu. Bir de şöyle masada görün diye. Şöyle çekiyorum sizler için. İndirimli ürünlerin olduğu bir pankart. Şöyle sizler için çekiyorum. Gelip bakabilirsiniz. Yine şöyle sandalyede indirim yapmışlar. Şu sandalye. Şöyle indirimli. Yine karşıda bir kolçaklı bir sandalye var siyah. Onda da bir indirim yapmışlar. Şöyle göstereyim indirimli ürünler arasında. Şu sandalye. Şöyle. Yine şöyle bir kitaplık var. Bu da 7000 liradan 5000'e düşmüş. Yine ağaç. Şu da aynı şekilde. Bu da 10.000 liradan 8500'e düşmüş. Yani Ikea'da şu an şöyle kitaplık var. İndirime girmiş bu da. 1800 lira. Bu çok fazla bir indirime girmemiş ama yine de düşmüş fiyatı. Yine şu yanında var. Yanındaki de yine indirimde. Ahşap rengi, ağaç rengi. Şöyle TV sehpası yine 11.200 liradan 7.000, yani 8.000'e düşmüş şu sehpa. Ağaç güzel. Şöyle çekeyim. Ve indirimli. Evet, şöyle duvar saatleri var. 369'dan 269'a düşmüş. Rengi de çok tatlı. Çocuk odalarına, mutfaklara ideal. Yine şöyle tepsili sehpa var. Şöyle gold rengi. 3200'e düşmüş. 4500'den. Şöyle yeni iç içe geçen ürünler var. Burada 2200 liraymış. Bu yeni ürünler arasında şöyle siyah ve kahverenginde olan var. Sarı ve ağaç rengi. Akçaağaç rengi olanı var. Evet, şöyle tekerlekli servis arabası 2700'e düşmüş. Şunlar. Şöyle.